Rüya annem söyleyelim de markete gidelim. Anne! An Anne biz markete gideceğiz.
Efendim Aslı, ne oldu kızım?
Bize para verir misin?
Tamam, şu aradaki dolapta vardı anneciğim. Alın da hadi. Ama şey, kendiniz mi gideceksiniz?
Evet.
Tamam, kardeşin elinden tut da o zaman dikkatli gidin.
Tamam. Gel Rüya.
Gecikmeyin olur mu anneciğim?
Tamam anne. Gel Rüya.
Hızlıca gelin tamam mı annem? Geç kalmayın. Başka bir yere uğramayın.
Tamam anne.
Parka falan gitmeyin.
Tamam.
Hadi bakalım.
Gidelim. Karton köpek gelmiş. Oh Karton köpek gelmiş.
Ya Mustafa, çocuklar nerede kaldılar? Gelemediler marketten bir türlü.
Anne baba, anne baba.
Bağırıyorlar Mustafa, ne oldu acaba? Çocuklar durun, geldim. Kızım ne oldu?
Anne karton köpek gelmiş.
Karton köpek mi gelmiş?
Ne köpeği kızım, ne karton köpeği?
Evet.
Girin hemen içeriye.
Nerede?
Nerede gördünüz çocuklar?
Nerede kızım, nerede, nerede?
Nerede gördünüz?
Merdivenin oradaydı.
Mustafa nerede gördün?
E sizi mi takip ediyor?
Evet.
Ne yaptı, bir şey yaptı mı size?
Yok.
Ya nasıl gelmiş ya?
Kızım.
Durun bakalım. Ya Mustafa, çocuklar bakın yalan söylemiyorsunuz değil mi
Ya kapıyı... Ben bir bakayım
Yok.
anneciğim?
geleyim mi?
Hadi bakalım bir tane, durun.
Dur ben bir bakayım kızım, dur.
Hadi gelin bakalım, birlikte bakalım. Bak çocuklar yalan söylemiyorsunuz değil mi?
Siz gelmeyin olmazsa ben gideyim.
Bak bakacağız şimdi.
Yok.
Dur gidelim de bakalım Mustafa. Kızlar siz bekleyin burada anneciğim.
Tamam.
Nerede gördün?
Kızım siz burada bekleyin tamam mı anneciğim? Biz hemen bakalım babamla.
Tamam anne.
Mustafa nerede acaba bu köpek ya? Niye gelmiş ki buraya? <gasps> Mustafa buraya gelmiş, şuna bak.
Hadi gidelim, hadi hadi hadi.
Gidelim hemen. Hadi çabuk çık çık çık.
Çabuk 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 çabuk.
Çocuklar buradaymış. Evet doğru söylüyorsunuz anneciğim.
Çabuk çabuk çabuk.
Nereye gelmiş?
Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Annem kaldı.
Dur kapıyı bıraktınız.
Aa, seni, seni bıraktım. Pardon.
Ya durun durun.
Anne.
Hadi gelin saklanın.
Dur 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 dur.
Saklan,
Çabuk çabuk çabuk.
Saklan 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 saklan.
saklan, saklan, saklan.
Buraya mı gitsek?
Buraya koltukların arkasına saklanın çocuklar.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Anne burada.
Hadi anneciğim Rüya babanın yanına gir.
Gel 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 gel. As sen şu köşeye geç.
Hadi Aslı'cığım ben de buraya.
Kapının arkasına geç ya da.
Geç anneciğim kapının arkasına geç kızım.
Kapının arkasına.
Ben de buraya saklanayım, dur anneciğim. Tamam ses çıkarmayın Aslı.
Kapıyı açık unuttuk
Aa!
Ya dur anneciğim.
ya.
Mustafa niye kapıyı açık bıraktınız?
Nasıl dur? Ya unuttum, ne bileyim ben ya.
Şimdi kesin içeriye girecek ya.
Ya. Evet.
Ya sen...
Aslı kızım kapıyı kendine doğru çek de görmesin seni anneciğim. Çek kızım çek çek çek. Ya Mustafa saklansanız da şimdi görecek sizi.
Ne yapacağız ya?
Niye oraya çıktınız?
Ya kapı açık, ne bileyim ben unuttum.
Ya kapı da açık şimdi kesin gelir evin içine girer ya. Niye unuttunuz kapatmayı?
Ya unuttuk, ne bileyim o panikle.
Ya Mustafa bak içeriye
İçeri
Aa,
girmiş.
girmiş ya içeri.
içeriye girdi ya.
Aslı kapıyı kapat kızım ya.
Ya bak ben size demiştim
Tamam.
Ya içeri
ya.
Of
Niye açık
girdi ya.
ya.
bıraktınız ya kapıyı? Ne yapacağız biz şimdi?
Ya.
Bilmiyorum anne.
Odasına mı girecek? Ne yapacak? Bize ne zarar verecek? Bize ne yapacak acaba?
Evet, evet.
Ya çocuklar kesin siz markete gittiniz, o elinizdeki abur cuburlara geldi ya.
Evet. Of ya.
Onun için geldi. Aşağıda gördü muhtemelen.
Evet ya.
Kesin onları istiyor. Ne yapacağız biz şimdi?
Bunları yalnız göndermeseydik keşke ya. Biz olsaydık belki buraya kadar takip
Evet ya.
Evet ya.
etmezdi.
Gelmez ya. Mustafa baksana sesine ya.
Dur.
Sesi geliyor.
Of ya, evet.
Yok burada, bir odaya gitti galiba.
Aa, nerede çocuklar?
Bilmiyorum.
Aslı, Rüya, Mustafa nerede bu karton köpek?
Kapıyı kapatsak mı?
Evet.
Kapıyı kapat kapat Mustafa. Ama kapatırsak çıkamaz ki dışarıya bu sefer de.
Hadi kapatayım, kapatayım.
Dur kızım dur, yavaş dur. He?
Bir odalara bakalım durun da.
Bakalım.
Tamam.
Şu mutfağı ben bir kontrol edeyim durun da.
Kapıyı komple kapatmayalım. Belki çıkar gider.
Ya orada ya.
Ya burada işte buraya gelmiş.
Of
Ya gel.
Çocuklar hadi gidelim.
ya.
Çocuk odasına gidelim gel.
Ya bakın takip ediyor. Odaları geziyor.
Evet ya.
Hep bizi arıyor ya. Ne yapacağız biz şimdi?
Ya. Ama güzel.
Kapıyı kapatıyorum.
Kızım onları bırak bırak.
Ya.
Şunları şuraya mı atsak?
Ya bilemedim ki ne
Bilmiyorum.
Ne bileyim şuraya atalım o zaman.
yapsak acaba ya? Elinizde kaldı onlar da.
Ama elimde kaldı.
Çocuklar üstünüzü örtün. Saklanın anneciğim siz. Hadi.
Yatın yatın yatın.
Hadi kızım Mustafa üstlerini ört de.
Aman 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 aman.
Sen şuraya gir Mustafa. Dolabın arkasına gir sen de şuraya.
Ben şuraya bir sen.
Yok oraya girme. <laughs> Şuraya gir sen de.
Ay.
Ha, ben de şöyle
Anne çok korkuyorum.
Korkma kızım korkma.
ört anneciğim kafanı ört kızım. Ben de şöyle kapının arkasında durayım. Ne yapacağız ya? Bizi takip ediyor bizi.
Sen bir dışarı çıkmak olmazsa. Sen bak biz bakmayalım. Ne olur ne olmaz bir şey olur.
Evet.
Beni mi feda ediyorsun?
Evet ne yapalım?
Neyse durun ses çıkarmayın da bakayım ben, tamam mı? Bekleyin. Ya burada işte ya.
Ya of ya.
Bakar mısınız? Ya ne yapacağız biz? Gelme Mustafa burada burada mutfaktan dışarıya
Ya
Bilmiyorum ki
çıkmış.
of ya.
ya. Şuraya mı saklansak?
Ya ne yapacağız ya? Öyle görür seni Mustafa, baksana öyle yapınca
Evet.
Bunu, bunu versek acaba buna şey olur mu acaba?
saklanıyor musun? Ya istemiyor. O buradaki abur cuburları
Aa,
Abur cuburları oraya koysak?
istiyor. Bilmiyorum ki ya. Dur bir daha kontrol edelim.
Dur ben bir bakayım bir de.
Durun kızlar.
Durun çocuklar siz durun.
tamam.
Bekleyin anneciğim. Gözüküyor mu Mustafa?
Yok burada.
E nereye gitti? Çocuklar gitmiş. Hadi gelin de bakalım bir tane.
Tamam. Rüya gel.
Nereye gitti acaba?
Gel gel kızım gel.
Mustafa oturma odasında olabilir biliyor musun?
Tamam baba.
Dikkat edin.
Dur kızım dur kızım dur dur sakin.
Kızlar durun anneciğim.
Burada ya.
Burada mı?
Ya of ya.
Gelin gelin mutfağa gelin mutfağa hem bir abur cubur.
Ya şuna bak. Mustafa mavişi yerse.
Aa,
Maviş burada.
Ya.
nasıl alacağız onu oradan?
Ya bir şey yapamayız. Mutfağa gideceğiz mecbur.
Anne bulut ya.
Maviş burada. Evet anneciğim. Hadi kızım.
Bulut bulut mavişi vermiştik değiştirmiştik.
Hadi anneciğim. Hadi girin
Gir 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 içeri
Of gir
ya.
gir.
Kuşumuz
gir ya.
Dur ben onu
orada kaldı. Ne
Evet ya
ben onu bir şekilde
yapacağız ya?
bulut ya.
alacağım bir dakika. Belki şimdi diğer odaya giderse çocuk odasına. Şimdi her yeri gezdi bir çocuk odasını gezmedi galiba.
Evet.
Dur bakalım.
Çocuk ya Mustafa abur cuburlar orada
Of.
Ses geliyor ses geliyor dur ses geliyor.
kaldı.
Abur cubur oldu.
Bir dakika bir dakika.
Durun anneciğim durun kızım. Gidiyor mu çocuk odası?
Yatak odasına doğru gidiyor. Yatak
Ne?
Gidiyor mu?
odası yok yok yok. Gitmiş bak kapıya
Durun
Abur
bakacak dur.
çocuklar.
cuburlar baba.
Durun anneciğim.
Dur dur abur cuburlardan önce bulut alalım önce.
Ama bulut bulut.
Dur anneciğim. Bulut alalım burada yokken.
Ay aşkım bulut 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 içeriye gir.
Hadi hızlı olun hızlı olun. Gelir şimdi Mustafa.
Bulut içeriye.
Gir Bulut içeri gir. Bak bu da korkmuş.
Bir de
Evet.
Buradan.
dışarıda mıydı?
Anne bu duvarlar da kaldı.
Evet.
Hadi anneciğim hemen.
Bunu fark etmedi bence. Bunu fark etmedi.
Bence de onu yoksa yerdi kesin.
Çabuk çabuk çabuk.
Bulut.
Hadi anneciğim gelin.
Şuradan.
Bulut.
Şimdi sesimizi duyacak, yakalanacağız biliyor musunuz ya?
Evet ya.
Nasıl korkmuş bu da ya.
Anne.
Anneciğim bakar mısın?
Titriyor baksana ya. Güm güm atıyor kalbi ya.
Yazık ya. İyi ki yememiş, iyi ki kurtardık.
Of.
Ne yapsak ki
Ne yapacağız?
Baba.
acaba?
Dışarı mı çıksak acaba?
Mustafa şöyle
Hayır.
Evi terk edelim.
yapalım bence. Yo bence şey yapalım. Evdeki bütün kapıları açalım. Açık kapıları görünce abur cuburlar zaten çocuk odasında kaldı ya, onları da alır gider.
Onları alıp gidebilir.
Evet.
Evet.
Aa, evet.
Öyle yapalım.
Bir dakika bakayım ben. Çocuk odasına giriyor.
Bulut.
Çocuk odasına giriyor. Dur dur.
Tamam kızlar durun anneciğim.
Be neredeydi abur cuburlar?
Ya çocuk odasında.
Rüyanın beşiğinin içindeydi.
Ha beşin içinde.
Evet.
Ben bir bakayım mı şuradan gidip?
Tamam.
Tamam dur da bakalım. Dur ama önce şey yapalım. Evdeki bütün kapıları açalım, ondan sonra kontrol edelim. Dur. Sen bütün kapıları aç. Ben de burayı açayım Mustafa.
Anne biz nereye açalım?
Dur anneciğim. Sonra da biz oturma odasına saklanalım, tamam mı? Hadi kızım camları kapıları her yere açın. Ben de burayı açayım.
Şeyi almaya çalışıyor. Beşiktekini almaya çalışıyor.
Alıyor mu? Durun. Tamam.
Böyle atlamaya çalışıyor.
Hadi gelin, ben kapıları açtım. Gel Mustafa. Gel.
Gel gel.
Ben dış kapıyı da açık bıraktım. Ay kapanmış burası da. Hadi.
Açabilir o zaten ya.
Tamam. Hadi biz şimdi oturma odasına gidelim.
Anne bunu
Oturma odasına saklanalım.
Hadi kızım.
Gelin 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 çocuklar.
alalım.
Balkonu da açtım çünkü mutfaktan balkondan çıkabilir.
Gelin gelin kapıyı ört kapıyı ört. Ört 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 ört.
Hadi anneciğim durun. Durun kızım.
Baba.
Tamam
Ne
Bir de Bulut
anneciğim.
yapacağız?
gene kaldı orada ya.
Ya evet ya.
Ya Bulut'u ne oldu? Ne yapacağız?
Oh,
Durun. Hadi.
Siz gelmeyin siz
Durun
Tamam.
gelmeyin.
çocuklar, siz bekleyin.
Sesimizi duymuyorsunuz.
Ya saklanalım.
Babanız alsın da gelsin. Hadi hızlı ol Mustafa. Çabuk al Bulut'u. Hadi.
Bulut.
Hızlı ol Mustafa hadi. Yakalanacağız şimdi senin yüzünden.
Bulut.
Hadi kapıyı örtüyorum çocuklar.
Kapı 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 kapı.
Hadi hepiniz şu koltukların arkasına saklanın anneciğim.
Bulut. Ben buraya. Ben bakar.
Tamam bekleyelim şimdi. Durun ses çıkarmayın tamam mı?
Bulut. Ama.
Dursun orada kızım. Nereye saklansam ki şöyle.
Otur otur öyle Mustafa, otur dur.
Şurada görür mü beni?
<laughs> Ya oradan görürsen ne yapayım?
Evet ya.
Nasıl görecek ya? Kafam
Ya
Şöyle git.
burada işte.
of ya.
Allah Allah. Ya Mustafa.
Aha bacaklarımı görüyorum.
Vücudum gibi.
Kızlar susun susun anneciğim.
Şuraya mı gideyim ben gelin?
Ben de şöyle kapının arkasına geçeyim.
Tamam. Bulut.
Tamam.
Anne Bulut çok korkmuş.
Mustafa bir sesler geliyor, duyuyor musun?
Evet.
Çocuklar gidiyor sanki.
Burada mı acaba?
Tamam.
Dursana.
Yani kontrol edelim. Ha, çıkıyordur belki.
Kapıyı mı açmaya çalışıyor? Geliyor, geliyor burada.
Çıkıyor mu? Tamam sessiz olun. Bekleyin çocuklar, tamam mı? Rüya senin elindeki abur cubur kalmış ya. Neyse neyse susun, duymasın. Gidiyor herhalde Mustafa. Merdivenlerden ses duyuyorum ben. Orada mı hala? O gelen sesler ne acaba?
Ya. Daha.
Burada işte bak burada.
Gidiyor çocuklar.
Of ya, evet anne ya.
Durun durun kızım durun.
Gidiyor anneciğim, durun sessiz olun. Çocuklar gidiyormuş. Bak sessiz olun tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bakalım bir tane.
Mustafa gidiyor mu? Gidiyor herhalde değil mi?
Evet. Sakin. Kapatalım kapıyı kapatalım.
Tamam tamam gidiyor çocuklar ya. Dur Mustafa bekleyelim biraz.
Evet.
Dış kapı da açıkmış. Gider gitmez bütün kapıları kapatıyoruz
Evet.
Evet.
Bütün kapıları kapatalım.
tamam mı anneciğim?
Tamam.
Bir daha da markete yalnız göndermek yok sizi.
Evet markete de gitmiyorsunuz.
Beraber gideceğiz.
Bak hep abur cubur
Tamam.
Çocukların zaten tek başına gitmesi olmaz.
aldığınızda bir şeyler geliyor. Bir daha abur cubur alıp eve gelmiyorsunuz. Sürekli bir şeyler geliyor eve sonra.
Kapı biraz şey olmuş gibi. Tamam çıkmış galiba.
Gitmiş mi?
Gel gel bakalım.
Bakalım.
İyi, buralarda yok Mustafa hiçbir yerde.
Üç.
Gitmiş çocuklar. Ört Mustafa, ört kapıyı, ört.
Kapıları kapat, kapat, kapat.
Ört ört ört.
Kapılar.
Çocuklar hadi anneciğim. Kurtulduk sonunda ya.
Kapıları kapatalım.
Kapılar kapalı.
Anne bir bakar mısın? Kapatamadım.
Ne anneciğim?
Kapatamadım.
Oyuncağını mı?
Ben bir telefonla konuşayım da geleyim.
Ver de bakayım. Dur anneciğim. Kızım iki tane bebek koymuşsun da ondan. Bak şöyle yapalım. Rüya gel anneciğim. Baba telefonla konuşacak, gel. Bak annem. Ay kapanmadı yine. Aslı zil mi çaldı? Dur annem. Zil mi çaldı anneciğim? Dur bakayım. Baban da telefonla konuşuyor. Ben açayım bari de. Açayım. Kim geldi acaba? Aslı! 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 Mutfağa gidelim annem. Rüya koş kızım. Koş, baban mutfaktaydı.
O ses ne ya? O neydi?
Mustafa maske geldi. Kırmızı çığlık maskesi geldi.
Öyle mi?
Evet. Ört.
Nasıl maske ya?
Ört kapıyı. Çığlık maskesi geldi.
Öyle mi?
Evet evet, açma sakın. Açmayın kapıyı. Ne yapsak?
Ben bir bakayım mı?
Balkona mı çıksak acaba ya? Balkona çıkalım gelin.
Bilmiyorum ki.
Hadi gelin hemen.
Ya buraya da zombi gelmiş.
Mustafa burada da zombi var.
Kaçın ya, kaçın, kaçın, kaçın.
Kaçın. Nereden çıkacağız biz şimdi ya?
Kaçın, kaçın.
Kaç.
Kaçın, kaç, kaç, çabuk, çabuk, çabuk.
Hemen gidelim. Aslı'nın odasına gidelim Mustafa, yürü.
Çabuk Aslı'nın odasına doğru gidelim, çabuk.
Koşun. Hemen gidelim.
Koş, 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 koş.
Kaç.
Koş, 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 koş. Ya burada da uzaylı var Aslı, hemen şuraya gidelim, hemen şuraya gidelim.
Ya buraya da uzaylı gelmiş. Dönün dönün hadi buraya gidelim.
Koş, koş. Ha, burada da dinozor var.
Aa burada dinozor var.
Koşun, koşun, oturma odasına gidelim.
Aslı.
Çabuk, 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 çabuk.
Koşun anneciğim.
Koş, koş, koş. Ha, burada da örümcek var.
Burada da örümcek var.
Ya biz nereye gideceğiz? Bu evde neler var?
Mustafa ne yapsak?
Şu kapıları kapatalım.
Kapat bütün kapıları. Biz en iyisi çıkalım bu evden Mustafa.
Evden mi çıkalım?
Evden çıkalım annem.
E, kapıda varsa bir şey. Dur yavaş açalım.
Yoktur ya, dışarı çıkalım. Dur.
Dur. Az önce hayalet var diyordun.
Yavaş aç, yavaş.
Çabuk çabuk çabuk. Kimse yok, kimse yok. Koş koş koş.
Yok kimse. Çık kızım, çık annem, çık.
Koş Aslı, koş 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 koş.
Evimizi bir sürü yaratık basmış.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen ayakkabılarımızı giyelim.
Hadi anneciğim gidelim.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi hadi gidelim.